Başlangıç rakı seti elinize ulaştı. Kutu içeriğini anlatacağım. Bir adet 17 litrelik bir düdüklü tencere çıkacak önünüze. Bir tane imbik çıkacak. İmbiğimiz hazır. Bunun alt tarafını sökeceğiz. Zaten bunun bir önceki videoda nasıl bağlantı yapıldığını anlatmıştım. İki tane mezürümüz çıkacak. Alkol metremiz var. Hidrometremiz var. Ve derecemiz çıkacak. Yine bağlantıları hazır. Bunun aşağısını sökeceksiniz, alttan bağlayacaksınız. Bunu üstten saplayacaksınız. Olay bitecek. Bunu da anlatmıştım. 100 gram turbo mayamız var. Ve 4 metrelik bütün musluk başlarına uygun hortumumuz var. Bunun dışında geriye size bu kalıyor. Bu erik mayişesi. Eriklerin çekirdeklerini çıkarttım. Bulamaç haline getirdim blenderla. İçerisine koydum. Yaklaşık 4 kilogram erik kullandım. 1 litre su koydum. 2 tatlı kaşığı kadar da maya koydum. Çok az kullandım mayayı. 5 gündür fermantasyon sürecinde. Kaloriferin yanına da koydum ki ısı şey yapsın, 25 dereceye yakın bir ısı yakalayayım. Üstünü silikonladım, görüyorsunuz. Hava kabarcığında düzenek koydum. Yani siz de bunu evde yapabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra benim gönderdiğim ekipmanlarla siz full rakı setine sahip olmuş oluyorsunuz aslında. Sıfırdan rakı yapmak için gerekli donelere sahip olmuş oluyorsunuz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rakı için, rakı içirin, içmeyeni uyarın. Hoşça kalın.